You know, all that ever mattered to me was loyalty. It's all I ever believed in. Well, not anymore, John.
Vahşi Batı'nın giderek medeni batı olmaya başladığı bir dönemde hayat mücadelesi veren bir adam Arthur Morgan. Değişen dünyada değişimin kendisine ayak uyduramamış biri. Arthur anne ve babasını genç yaşta kaybetti. Sokak serserisi olarak tek başına yaşarken Dutch Van der Linde ve Hosea Matthews tarafından evlat edinildi. İkiliden okumayı, avlanmayı, silah kullanmayı ve ata binmeyi öğrendi. Van der Linde çetesinin kurucularından biri oldu. Dutch'ın kanunlardan uzak, medeniyet prangasının olmadığı özgür bir yaşam vaadinin peşinden gitti. Genç Arthur'un çalkantılı bir aşk hayatı oldu. Gençliğinde Mary isimli bir kıza aşık oldu fakat yaşadığı hayat sebebiyle Mary'nin ailesi evlenmelerini istemedi. Yaşadığı bu çete hayatından vazgeçmek istemeyen Arthur'un Mary ile olan ilişkisi bir süre sonra sona erdi ve ayrıldılar. Daha sonra Eliza isimli bir kızdan Isaac isminde bir çocuğu oldu. Arthur zaman zaman onları ziyaret ediyordu. Günlerden birinde onları ziyaret ettiği vakit mezarları ile karşılaşır. Bir grup haydut tarafından para için öldürüldüklerini öğrenir. Burada baktığımız zaman Arthur da o haydutlardan biri değil mi? Belki onlar kadar zalim değil, yani kadınları çocukları öldürmüyor ama sonuçta o da bir haydut. Yani bir bakıma etme bulma dünyası. Arthur'u öldürmeye meyilli bir haydut olarak tanıyoruz. Ancak buna karşın etrafındaki insanlara saygılı ve kibarca davranıyor. Çetedeki üyelerin yardımına koşuyor. Bir ihtiyaçları varsa onları yapıyor. Burada yapılabilecek bir ayrım sevdiği kişilere yardım etmesi. Yani önüne çıkan herkese değil. Suç işlese bile her şey onun için sınırsız değil. Kendine göre bir ahlak anlayışı var. Gereksiz yere insan öldürmeye karşı. Yaptığı işte bir sebep arıyor. Evet, bunu yapacağız ama ne için? Bize ne kazandıracak? Çetenin yaptığı işleri körü körüne kabullenmiyor. Sorgulayıcı bir yapısı var ama sadık bir sorgulayıcı. Sorguluyor ama tam çizgiden de çıkmıyor. Dutch ve Hosea'ya olan saygısı buna izin vermiyor. Görüş olarak da aslında ilerici bir kişi. Kadınların oy kullanma haklarından tutun, işte o dönem sıkça karşılaşılan ırkçılık gibi konularda da oldukça net duruşu olan birisi. Arthur yaptığı eylemlerin yanlış olduğunun bilincinde fakat bunları kendi bakış açısına uygun bir şekilde rasyonelize ediyor. Yani kabul edemediği, yanlış bulduğu düşünce, tutum ve davranışları mantıksal açıdan daha tutarlı ve kabul edilebilir bir açıklama getirerek akla yatkınlaştırmış oluyor. Zaman geçtikçe Dutch'ın gerçek niyetini görüyor ve yavaş yavaş ona karşı beslediği güven ve sadakat azalmaya başlıyor. Çete dağılma aşamasına geldiğinde ise zaten bütün ipler kopuyor. Arthur yaşamını olumsuz anlamda etkileyecek psikolojik bir rahatsızlığa sahip değil. Ruhsal açıdan normal biri. Fakat basit bir borç toplama işi yüzünden verem hastalığına yakalanıyor. Bu durum onun dünyaya bakışı, düşünce ve davranışları üzerinde önemli bir değişikliğe sebep oluyor. Verem veya tüberküloz, bakteriyel bulaşıcı bir hastalık. Günümüzde tedavisi var fakat 19. yüzyıl için son derece ölümcül bir hastalık. Öncelikle ölümcül hastalığa yakalanan kişilerde gözlemlenen psikolojik değişimlerden bahsetmek istiyorum.
Çok ciddi, hayatınızı tehdit eden bir sağlık sorununa sahip olduğunuzda bu sizin hayatınızın her alanını olumsuz anlamda etkiler. Ortaya çıkan duygusal gelgitler kişinin sağlıklı kararlar almasına ve doğru düşünmesine engel olabilir. Anksiyete veya depresyona sebep olabilir ama Arthur'da depresyon gibi bir bozukluğa sebep olduğunu düşünmüyorum. Tabii elbette bu hastalığını öğrendikten sonra anksiyete belirtileri gözlemliyoruz ancak işin depresyon kadar ciddi bir boyuta ulaştığını düşünmüyorum. Bu tarz hastalıkların büyük kısmı genelde beklenmedik ve ani bir şekilde gelişir. Arthur'a bu hastalığı haraç almak için dövdüğü savunmasız bir adam bulaştırıyor. Daha sonra rahibe ile konuştuğu ve bir bakıma içini döktüğü sahnede 5 kuruş alacağım diye canımdan oldum demesiyle durumu özetliyor. Yani olayların kendi üzerinde yarattığı etkinin farkında. Ölümcül hastalığını öğrendikten sonra Arthur'un insanlara karşı tutumlarında olumlu anlamda değişmeler gözlemliyoruz. Hastalığını öğrendikten sonra ne oluyor? İşte etrafında olup bitenler hakkında farkındalığı artıyor. İnsanlara karşı daha yardımsever birisine dönüşüyor. Karşılıksız iyiliklerde bulunuyor. Bu davranış biçimine altruizm, bir diğer adıyla diğerkamlık da diyebiliriz. Altruizmi başkalarının yararını kendi yararı kadar gözetme ya da diğer insanlara maddi veya manevi kişisel çıkar gözetmeksizin yararlı olmaya çalışma şeklinde tanımlayabiliriz. Rahibe ile konuşup içinde bastırdığı, tuttuğu düşünceleri açığa vuruyor. Bu sahnede dikkatimi çeken şey yaptığı hataların, yanlışların bilincinde olması. Ha diyeceksiniz ki bu saatten sonra olsa ne olacak? Olan oldu zaten. Ancak bazı şeyleri değiştirmek için hala zamanı var. Mesela yaptığı en önemli iş John Marston ve ailesinin hayatta kalıp çeteden ayrılmaları için yardım etmesi. Ahirette affedileceğini düşünüyor belki. Belki de sadece kendisini iyi hissetmek için yapıyor. Son nefesimi verdiğimde en azından mutlu olayım, insanlar beni iyi hatırlasın gibi. Nitekim atıyla yaptığı son sürüşte oyun boyunca insanların iyi dileklerini anımsadığı anı hatırlayın. Arthur burada durumu kabullenip bir kenara da çekilebilirdi. Çeteden kaçıp son günlerini sağda solda içerek, kafa dağıtarak, eğlenerek geçirebilirdi. Ama o yaptığı yanlışları telafi etmek için harekete geçti. Bu çok onurlu ve ahlaklı bir davranış. Arthur'un oyuncuların sevgisini kazanan bir karakter olmasında önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Bütün bu yaşananlar sonucunda Arthur gün doğumuna karşı son bir kez daha bakarak hayata gözlerini yumdu. Böylece bu zamana kadar yaptığı onca yanlış şeyin kefaretini ödedi mi?